Futbol tarihinin büyülü kahramanı Lionel Messi. 2000'li yıllarda sahneye çıkan Arjantinli, sanatsal oyunu ve rekor koleksiyonuyla futbolun yaşayan efsanesi. 24 Haziran 1987'de Rosario'da dünyaya gelen Messi'nin hikayesi, zorlu çocukluk yıllarından gezegenin ilham kaynağına dönüşmesini anlatıyor. İşçi bir ailenin üçüncü çocuğu olan Leo, taraftarı olduğu Newell's Old Boys'ta yeşil sahalara adım attı. Rosario'nun harika çocuğu 10 yaşında girdiği sağlık taramasında sarsıldı. Büyüme hormonu eksikliği teşhisi konulan genç yıldızın ailesi futbol kariyerine devam etmek için ayda 1000 doları bulan tedavi masraflarını karşılamak zorundaydı. Ekonomik krizle boğuşan Arjantin'de çözüm bulamayan Messi ailesi çözümü Katalunya'da yaşayan akrabalarında buldu. Oğlunun futbol yeteneğini bir hazine olarak gören baba Jorge Messi 2000 yılında kuzeni sayesinde Barcelona'daki seçmelere Leo'yu soktu. Seçmelerde parlayan Messi 5 ay sonra Barcelona'nın lisanslı futbolcusu oldu. 6 Mart 2001'de çıkan lisansı Katalan devinde altın çağın habercisiydi. Messi'nin hormon tedavisi masraflarını karşılayan Barcelona, genç yıldızı 2 senede A takıma taşıdı. La Masia'da sihrini Barcelona kültürüyle birleştiren Messi, 16 Kasım 2003'te oynanan Porto-Barcelona maçında Deco'nun yerine oyuna giren genç Arjantinli 30 numaralı formasıyla gösterisine başladı. Yıllardır bu gezegenden olup olmadığı tartışılan Messi'nin geldiği yer hakkında şüphelenen ilk isim Ludovic Giuly'ydi. Fransız futbolcu ilk antrenmanında topu aldı ve 4 kişiyi geçerek gol attı. Stoperlerin yüzündeki çaresizliği görünce onun uzaylı olduğunu anladım dedi. Göz kamaştıran yeteneği bir Arjantinli olarak onu Diego Maradona'nın veliahtına dönüştürdü. 2007 yılında Getafe'ye attığı gol bu benzetmenin haksız olmadığının ispatıydı. 2007'de Getafe'ye çalımlarla attığı gol sayesinde Pep Guardiola ile yolu kesişen Messi artık durdurulamaz bir güce dönüştü. 2009-2010 sezonunda tüm kupaları süpüren Barcelona'da başrol Arjantinli'nindi. Messi 6 Ballon d'Or ödülü almasını sağlayan kulüp kariyerindeki başarısını uzun süre milli takıma taşıyamadı. Maradona'nın 10 numaralı formasıyla hayalini kurduğu Dünya Kupası'na hiç kavuşamadı. 2014'te hayaline çok yaklaşmasına rağmen Almanya ile oynanan finalden eli boş ayrıldı. Messi'nin kariyerindeki ayrılmaz parçalarından biri de Cristiano Ronaldo'ydu. İki süper kahramanın çarpışması La Liga'yı uzun süre futbolun en parlak vitrini yaptı.
Portekizli'nin Juventus'a transferinden sonra İspanya'da yalnız kalan Messi, yuvasındaki ilk krizi 2020 yazında yaşadı. Başkan Bartomeu ile teknik direktör konusunda fikir ayrılığı yaşayan yıldız oyuncu şok bir kararla Barcelona'dan ayrılmak istediğini açıkladı. Büyük çatışmada kazanan Messi oldu. Ayrılık talebinden 2 hafta sonra vazgeçen Messi kulüpte kalırken Bartomeu yönetimi 3 ay sonra istifa etti. Koltuk tanıdık bir yüze kaldı. Messi'ye Barcelona'daki ilk sözleşmesini imzalatan Joan Laporta, yıldız oyuncuyu kulüpte tutma vaadiyle yeniden başkanlığa seçildi. Ancak 2021 Messi'nin kariyerinde devrim senesiydi. Yıldız oyuncu önce milli takımdaki kabusundan uyandı. Copa Amerika'da kusursuz bir futbol sergileyen Messi, Brezilya ile Maracana'da oynanan finalden zaferle ayrıldı ve Arjantin milli takımıyla ilk kupasını kaldırdı. Messi yaşadığı büyük sevincin ardından hayatındaki en zor kararlardan birini aldı. Mali sıkıntı yaşayan Barcelona'nın indirimli sözleşme teklifini kabul eden Arjantinli, Katalan ekibinin bütçe limitini aşması nedeniyle 21 yıllık yuvasından kopmak zorunda kaldı. Messi 778 maça 672 gol ve 268 asist sığdırdığı Barcelona'yla ipleri kopardı. 10 La Liga ve 4 Şampiyonlar Ligi zaferi yaşadığı Camp Nou'ya toplamda 35 kupa götüren efsanevi futbolcu evine gözyaşlarıyla veda etti. Futbolun süper kahramanı dramatik ayrılığın ardından yeni serüveni için Fransa'yı seçti. Kariyerinin ilk transferini yapan Messi, Paris Saint-Germain'in 80 milyon euroyu bulan astronomik teklifini geri çevirmedi. Şampiyonlar Ligi rüyasını gerçekleştirmek isteyen Fransızlara imza atan Messi, Avrupa futbolundaki yeni krallığını kurmanın peşinde.